İsrail savaş suçu işlemeye, dünya da bunu izlemeye devam ediyor. Savaş halinde dahi dokunulmayacak yerlerin başında geliyor. Yaralıların tedavisinin devam ettiği ve masumların, masum sivillerin sığınmış olduğu hastaneler. İsrail bir kez daha bir hastaneye saldırdı. Kudüs Hastanesi'nin çevresini bombaladı. O anlara dair görüntüleri ekranlara getirelim. Detayları da paylaşalım hemen sizlerle. Bölgeden gelen görüntülerde önce büyük bir patlama sesi duyuldu. İlk gelen bilgilere göre maalesef çok sayıda hayatını kaybeden var. Şifa ve Endonezya Hastanesi'ne yönelik ayrı ayrı saldırılardan sonra İsrail bu kez de Kudüs Hastanesi'ni vurdu. Yaralılar ve sağlık çalışanlarının olduğu hastaneler aynı zamanda evinden edilen sivillerin ilaç ve gıda bulabilmek için sığındığı yer olarak da biliniyor. Vurulan binalardan hala dumanlar yükselmeye devam ediyor. Bölgedeki saldırılarda çok sayıda can kaybının olduğu bilgisi var ve maalesef ki bu saldırılarda hayatını kaybedenlerin neredeyse tamamı sivillerden oluşuyor.